Sevgili Yargıtay, anladık. Özellikle 2016'dan sonra cemaat üyesi olarak gördüklerinize ya da uydurduğunuz irtibat, iltisak ile terörist ilan ettiğiniz yüz binlerce insana düşman hukuku uyguladınız, uygulamaya da devam ediyorsunuz. Yargıtay'ın tüm yerleşik içtihatlarını alt üst ettiniz. Cemaat üyelerine, ailelerine ya da onlarla bir şekilde teması olmuş insanlara alt derece mahkemelerinin hukuku katlederek verdikleri cezaları acımasızca onayladınız. Hoşunuza gitmedi diye aslında sizlerden hiçbir farkı olmayan Anayasa Mahkemesi üyelerine bile suç duyurusunda bulunma pervasızlığını gösterdiniz. Buradaki konsantrasyonunuzu anlıyorum. Yok, anlıyorum demeyeyim de biliyorum demek daha doğru olur zannımca. Sonuçta bazılarınızın da üstadı olan Perinçek'in sizler için dediği ve sizlerin de hiç itiraz etmediğiniz sözü bu konsantrasyonunuzu açıklıyor. Peki Pınar Gültekin'de hangi konsantrasyonunuz vardı ki o bozma kararını alabildiniz, verebildiniz? Vicdanınız, ruhunuz, insanlığınız hiç mi yara almadı? Bilmeyenler için Pınar Gültekin'i kısaca hatırlatayım. Sonra Yargıtay 1. Ceza Dairesi'nin nasıl bir bozma yaptığını söyleyip takdirleri size bırakayım. Pınar Gültekin, Muğla'da okuyan bir üniversite öğrencisi, genç bir kadın. 2020 yılında gerçekleşen feci olayda erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı tarafından öldürülüyor. Cemal Metin Avcı denen insanlıktan nasibini almamış kişi Pınar'ı bağ evinde öldürüyor. Cesedini yaktıktan sonra ki burada adli tıp raporuyla ispatlanmış bir ayrıntı var. Yandığı sırada genç kadın henüz ölmemiş. Daha sonra bu kişi cesedi varille ormanlık bir alana atıyor. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi yerinde bir kararla Cemal Metin Avcı'ya tasarlayarak ve canavarca hisle kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası veriyor. Ancak dosya tabii ki burada kesinleşmiyor ve temyiz ile Yargıtay'a geliyor. Yargıtay 1. Ceza İdaresi tarafından karar ne yazık ki bozuldu.
Dosyada adli tıbbın verdiği 11 tane profesörün imzası olan bir rapor var. Raporda genç kadının diri diri yakıldığı belirtilmiş. Buna rağmen birinci daire oy çokluğuyla verdiği kararda Cemal Metin Avcı'nın Pınar Gültekin'i canavarca hisle ve tasarlayarak öldürmediği, kendisine aynı zamanda haksız tahrik indirimi uygulanması gerektiği belirtilerek İzmir Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararını bozmuş oldu. Her şeyiyle ispatlanmış bu dosyada canavarca hisle ve tasarlayarak öldürme suçu yoksa hangi eylem için böyle bir karar vereceksiniz? Bir hukukçu olarak gerçekten merak ediyorum. Müebbet hapis cezasından kurtulan sanık, siyasetçilerin çıkardıkları torba yasalarla delik deşik ettikleri mevcut infaz yasalarına göre belli bir müddet yattıktan sonra elini kolunu sallayarak çıkacak ve hayatına devam edecektir. Genç yaşta hayata gözlerini yummuş Pınar'ın kemikleri sızlamayacak mıdır? Pınar'ı kaybedip ağır bir darbe almış ve hep bu acıyla yaşayacak olan acılı ailesi bir de bu bozma kararıyla tekrar yıkılmayacaklar mıdır? Nerede adalet? Nerede vicdan? Ve son söz. Artık meslektaşım olarak görmediğim, midemi bulandıran tüm yargı camiasına sesleniyorum. Bu şekilde verdiğiniz kararlarla daha çok Pınarlar, Narinler, Münevver Karabulutlar, Özgecan Aslanlar gibi liste uzayıp gider, vahşice öldürülmeye devam edecek. Yapmayın. Hukuku, adaleti bu kadar ayaklar altına alıp suç dünyasına, sapıklara, katillere paspas yapmayın. Son bir soru sorarak videoyu bitiriyorum. Hayatının baharında olan Pınar kızımız sizin kızınız olsaydı aynı bozmayı yine de yapar mıydınız? Vesselam.